Selam. Bu ne? <laughs> Bu ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 13. bölümdeyiz ve uzun bir transfer döneminden sonra, transfer videolarından sonra artık transfer dönemi kapandı ve ligin son dönemine, ligin ikinci yarısına girmiş bulunmaktayız. Hemen önümüzdeki maçlara bakalım. Şimdi şu anda fikstürümüz bu şekilde, yani önümüzdeki maçlar bu şekilde olacak. Önemli maç olarak Galatasaray maçını yapacağız bugün ve Antalyaspor Göztepe maçını büyük ihtimal atlarız. Galatasaray'ı yenersek ve Antalyaspor'u da geçtiğimizde yenersek Göztepe maçını da geçeceğiz. Ondan sonra Ankaragücü'nün de maçı geçeriz ve Fenerbahçe maçını yaparız. Ama Antalyaspor maçını kaybedersek diğer maç Göztepe maçında videoda yapmış oluruz. Burada önemsiz maçları ben geçeceğim. Videolarda göstereceğim maçlar şu an Fenerbahçe, Başakşehir, Beşiktaş, Trabzonspor olarak ligin de zaten sonuna gelmiş oluyoruz. Diğer maçları video dışında yaparım ben. Ve Ziraat Türkiye Kupası'ndaki rakibimiz de Ankaragücü olmuştu biliyorsunuz. O da zaten diğer videoda aynen transfer döneminin son mücadelesinde Ankaragücü ile eşleşmiştik. Şu anda lig tablosu bu şekilde. Medipol Başakşehir'in hemen 2 puanla arkasındayız ve bizim arkamızda Beşiktaş var 1 puanla. Ondan sonra da Sivasspor var. Lig düşme olarak alt sıralarda bu şekilde. Diğer sezon ne yapalım? Onu yorumlarda yazın. Büyük ihtimal İngiltere Ligi'ne gideriz. Yine ben bu aynı kadroyu toplayacağım. Yeni yani oyuna yeniden başlayacağız. İngiltere Ligi'nde başlayacağız bu sefer. Yeni sezon formalarıyla, yeni formalarla başlayacağız. Ama transferlerimiz aynı olacak. Yani şu gördüğünüz kadroyla bizim diğer sezonki kadromuzda aynı olacak. Sadece yedeklerde değişiklik olabilir. Yani bu ilk 11 bizim diğer sezonki ilk 11'imiz olacak. Ama siz yine diğer sezon için transfer isteklerinizi belirttiğim videoda yazacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmadan Galatasaray maçını geçelim. Kendi evimizdeyiz ve maça başla diyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Tepeci Spor Süper Lig'de 27. haftada rakip Galatasaray'ı konuk ediyor. Denizli'deyiz. Muslera ne yapıyorsun? Bunları geçiyoruz ve haydi bakalım maça başladık. Zlatan İbrahimovic, Van Dijk. Ne kadro kurduk be. Carrasco'dan Sow'a doğru. Bu arada Sow ne oldu lan? Sow'u neden oynatıyorsun diyenler var. Sow'un hızı 99.
O yüzden yani Musa Sow'a antrenman bastık. Sow torpilli bizim için. O yüzden Musa Sow'u da oynatıyoruz. Bu arada Ryan Donk. Donk David Luiz alıyor o topu. Kaleci Courtois. Zlatan Carrasco'yu verdik. Carrasco. Deneme 1-2-3. Muslera. Çeliyor o topu ve kornerle uzaklaştırıyor savunma. De Jong. Forma numaralarını hala ayarlamadım. Evet. Şimdi aklıma geldi. Pastore. 1-0 oluyor. Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Kornerden Pastore'nin golüyle. Bu maç sonunda hemen bir forma numaralarını ayarlayalım. Şimdi aklıma geldi. Zaten bir Pastore'yi değiştireceğiz. Bir de İbrahimovic'i değiştireceğiz. Diğerlerini artık unutmazsak <laughs> yapacağız. Emre Akbaba Courtois. Golü yeseydim var ya. Direkt oyundan çıkarırdım Courtois. Arka direğe doğru Şener. Onyekuru, Courtois, Lemina. Lemina topu kontrol edemedi. Onyekuru ile Galatasaray. Selam. Bu ne? <laughs> Bu ne? Şaka mısın? Dur bir. Bu ne? <laughs> Abi bu ne? Ne oldu oyun? Şimdi onu pas verseler offside olmayacak. Saçmalığa bak. İbrahimovic deneme 1-2-3. Muslera için kolay bir top oldu bu. İbrahimovic, Pastore, Pastore golü yiyor ve durum 2-0 oluyor. İbrahimovic, Pastore ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizi milyonlar izliyor. Ayıp. Carrasco, Carrasco Sow aldı. Musa Sow vurdu. Muslera kornere çeliyor. Şimdi De Jong. Tekrar korner kullanıyoruz. Visca'ya doğru 3 oldu. Edin Visca. Cebeli Spor Galatasaray karşısında 3-0 öne geçiyor. Edin Visca'nın bu golüyle 34. dakikada Edin Visca Galatasaray ne olduğunu şaşırıyor. Tekrar korner kullanıyoruz. Visca. İki golümüz kornerden geldi.
Şimdi bir pas hatası. Edin Visca Carrasco'ya. Carrasco vurdu ve 4-0 oldu. İkinci yarının ilk tehlikeli atağında Carrasco ile golü buluyoruz. Ve Galatasaray karşısında 4-0'lık üstünlüğümüzü yakalıyoruz. Fatih Terim oyuncu değiştiriyor. Böyle böyle yapacaksın diyor. Maçı kurtaracaksın diyor. Şimdi Sol Muslera çıkardı o topu. Van Dijk deneme 1-2-3. Van Dijk. İbrahimovic. Musa Sow. Carrasco. Carrasco'dan da De Jong'a. De Jong sıyrıldı rakibinden. O da Carrasco'ya. Carrasco 5 oldu. Kendisinin ikinci, takımının 5. golünü atıyor. Felipe Yannick Carrasco. 6. kornerimiz oldu. 6. korner mi? Öyle bir şey olması lazım. De Jong bir orta. Visca çizgiden çıkardı savunma. Yine son anda Marco Lemina. Artık gözler hakeme çevrildi. Kurta dikti degajını. Lines aldı. Hakem bitir artık, bitir. Ve maç bitiyor. Maçı 5-0 gibi farklı bir skor ile kazanıyoruz. Galatasaray karşısında maçın kahramanı, maçın adamı Pastore seçilmiş. Değişik. Değişik. O kadar. Ve bizi Dortmund istiyor. Dortmund istiyor. Şu an Bundesliga'da 8. sıradaymış. Ama Avrupa Ligi'ne falan gitseydi gidebilirdik. Ama Avrupa Ligi'ne falan gitmiyor. Kalede kaleci Carrasco. Allah Allah. Evet, bunu reddediyoruz. Reddimizi de yaptık. Bunları da silelim. Hemen şunlar gereksiz mesajlar. Şimdiki maçımız Antalyaspor ile olacak. Ama bu maçı geçeceğimizi söylemiştik zaten. Bunları böyle yapıyorum ama normalde yapmamam lazım biliyorum. Artık yani yeni sezonda yapmayacağım gençler. Şöyle yapmayacağım. Yeni sezonda sürekli oyuncuları değiştirip duracağız. Bu paramız sanki yokmuş gibi artık davranacağız. Şimdi tekrar Başakşehir kim yapıyor ona bakmamız lazım. Başakşehir kim yapıyor? Denizlispor yapıyor. Başakşehir büyük ihtimalle bu maçı yenecek. Biz yenilirsek gençler çok büyük riske giriyoruz şu an. Yenilirsek bayağı bir şampiyonluktan umudumuzu kesebiliriz. Haydi bakalım. Ettik simüle 2-2 berabere kaldık ve 4 puan oldu rakibimizle aramızdaki puan farkı. Alkış bize. 4 puan oldu. Şimdiki maçımız kimle olacaktı? Göztepe ile olacaktı değil mi? David Luiz sakatlığı sona ermiş. David Luiz sakat mıydı? Şimdi tamam, bu maçı da geçeceğim. Ya arkadaşlar ne olur yenelim ya. Oha! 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 Yuh! Püh, size yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Yazıklar olsun ya. Hani lan İbrahimovic mi İbrahimovic? Hani lan? Nerede lan? Püh size ya. Püh. Bu maçı da geçeceğim. Yenilirsek Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmiş oluyoruz. Evet, 4-0 yendik. En azından Ziraat Türkiye Kupası'nda elenmiyoruz. Yazıklar olsun ya. Bir şey, sözleşmenin son yılı. Pavlovski bu kim ya? Çeyrek finalde Galatasaray ile eşleşmişiz. Bunları da hemen şöyle üstüne basmışım. Fenerbahçe ile yapacağız. Geçiyorum bunu da. Berabere kaldık ve 4. sıraya düştük ya. Abi. <laughs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Rakibin puan farkımıza bakın. Puan farkına bakın ya. Puan farkına. Lig kaç hafta sürecek acaba bunu? Abi Alanya'yı da yenilmeyiz değil mi? İnşallah Alanya'yı da yenilmeyiz bu arada. Hemen şöyle bir bakalım. Önümüzde kaç lig maçı kalmış? Ona bakacağım. 2, 5, 8 maçımız daha var. 8 maça kadar toplar mıyız? Toplarız. Ama bu maçları yenmemiz lazım. Bu maçı da geçiyoruz ve 1-0 yeniyoruz. Puan farkımız şu an 5 puan fark var. Medipol Başakşehir ile olacak maçımızı kesinlikle yenmemiz lazım ve Beşiktaş ile olan maçımızı da yenmemiz lazım. Bu maçı da geçiyorum, hemen 4-1 yeniyoruz. Puan durumu şu anda aynı. Herkes yenmiş. Ankara Gücü'nü 4-1 yeniyoruz ama Göztepe'yi 4-1 yenilmemiz şey oldu. Şimdiki maçımız Galatasaray ile olacak. Çeyrek final olacak. Bu maçı da geçeceğim. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası maçı önümüzdeki dönemlerde artık diğer maçları, önemli maçları yapacağız. Bunları yapıyorum ki maçımızı iyi oynamış olalım ama bizim adamlar yine yeniliyor. Elenirsek elinelim. Penaltılarda Galatasaray kazanmış. Ziraat Türkiye Kupası'ndan da böylelikle elenmiş oluyoruz. Salak takım ya. Abi yürü git. Şimdiki maçımız liderlik maçı. Ligin en önemli maçı Başakşehir ile olacak. Yani yenen şampiyon diyelim. 5 puan fark var. Yenersek puan farkı 2'ye düşecek. Artık onun da yenilmesini bekleyeceğiz. Bu maçı tabii ki yapacağız ve maça gidiyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ama gönlümüz Tepe Spor'dan. Süper Lig'de 33. haftada şampiyonluk için kızışan haftada Medipol Başakşehir evinde Tepe Spor'u konuk ediyor. Bakalım Maçın skoru tüm ligi etkileyecek. Tüm ligin kaderi bu maça bağlı. Şimdi Zlatan Rafinha'ya verdi. Rafinha kime versin? Rafinha De Jong'a doğru ve gol. 1-0. Dakika 4'te golü buluyoruz. Başakşehir karşısında. Artık Başakşehir'in de bir takıma, farklı bir takıma yenilmesini beklememiz lazım bu maçı yensek bile. Bizim artık hiç yenilmememiz lazım bu arada. Maçları geçmesek mi? Bir şut, 2 oluyor. İbrahimovic. Diyorum ben size ya. Ulan Göztepe'ye 4-0 yenilmek nedir ya? Tüh size ya. İbrahimovic, İbrahimovic. Hikaye. Bir şut bu arada ama İbrahimovic savunmaya geliyor ya. Çıldırıyorum böyle. Musa soldan Rafinha'ya doğru bir ara pas. Rafinha çıkarttı. Carrasco 3 oldu. 3-0. Artık şöyle yapalım. Sadece gollerin olduğu bölümü göstereyim. İlk yarıda son anlar artık. Gökhan İnler. Gökhan İnler. Gökhan İnler. Gökhan İnler ve gol. Başakşehir durumu 2'ye düşürüyor. Farkı 2'ye düşürüyor. Medipol Başakşehir ilk yarının son dakikasında gelen golle Zlatan İbrahimovic direkt kaleyi vurmayı düşündü ama Zlatan İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic kaleci kurtarıyor. Çıkmadı top. Devamında Pastore. Şimdi Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow 5 oldu. İbrahimovic'e geliyoruz. İbrahimovic, İbrahimovic 6 oldu. Musa Sow maçta son anlar artık. Musa Sow vurdu kaleci. Bu arada neden 6-2 diyeceksiniz. <laughs> 6-2. Az önce çok saçma bir gol yedim. Kendi kalemde paslaşırken adam geldi, topu aldı. Golü attı gitti. O yüzden 6-2 oldu. Durum bu arada uzaktan bir şut. Ya şimdi benim aklımda bir fikir var ama izler misiniz bilmiyorum. Şu an sezonu bitiresim var. Sezonu bitiresim var cidden ama izlenecek mi işte ondan emin değilim. Çünkü videolarımız çok o kadar uzun izlenen olmuyor. Ya böyle şimdiki maçımız Beşiktaş ile. Evet, Beşiktaş ile bu maçı da yapmamız lazım ya. Şimdi bizim Başakşehir ile aramızdaki puan farkı 2.
Bu maçı yenersek, Beşiktaş'ı yenersek ve Başakşehir'de yenilirse otomatikman liderlik durumuna gelmiş oluyoruz. Sivasspor ile aramızda bir puan fark var. Başakşehir ile de bir, Beşiktaş ile de bir puan fark var. Şimdi Başakşehir kimle yapıyor? Başakşehir Ankaragücü ile yapıyor. Sivasspor Antalyaspor ile yapıyor. Bu maçı da yapalım. Bu maçı da yapalım. Bu maçta da sadece önemli olan yerleri göstereceğim. Sadece golleri göstereceğim. Tabii ki gol olursa artık nasıl bir maç olacak bekliyoruz ve maça geçiyoruz. Şampiyonluk için önemli bir şeyler. Büyük ihtimal bu videoda sezonu bitireceğiz gençler. Bu arada İbrahimovic golü buluyoruz. Beşiktaş karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Maçın henüz başında Zlatan İbrahimovic, hala numaraları ayarlamadık ama yapacak bir şey yok. Onu ayarlayacağız bir gün. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu videoda sezonu bitirmeyeceğiz. Bu videoda bu maçı yaptıktan sonra videonun sonuna geleceğiz. Diğer videoda artık videonun sonuna, yani sezonun sonuna gelmiş olacağız. Carrasco atıyor bu arada golü. Yani bu videoda sezonu bitirmiyoruz arkadaşlar. Bu arada diğer videoda bitirmiş olacağız bu sezonu. Şimdi şöyle bir şey olacak. Nasıl bir şey olacak? Artık liderlerle aramızdaki maç bitti. Diğer maçları da hepsini yapmak zorundayız. Yani hepsini yenmek zorundayız. Çünkü lig bayağı bir kızışmış durumda. Diğer maç, yani diğer rakiplerimizin Beşiktaş ve Başakşehir'in yenilmelerini bekleyeceğiz. Bizim mağlubiyet almamamız lazım. Diğerlerinin alması lazım. O yüzden o maçların hepsini yapacağım. Son sezonda veya da şampiyonluk garanti olduğunda bölümümüz, yani sezonun, yani şampiyonluk bölümümüz o zaman yayınlanmış olacak. Hatta ben bu bölümden sonra onu oynarım, çekerim. Şampiyonluğu garanti olan maçta da diğer bölümümüzü yayınlarız. Bunun ardından hemen diğer analiz bölümünü çekeceğiz. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Hemen tarihe. Bugün salı. İbrahimovic bu arada 4 mü oldu? Bugün salı. Ne salı? 13 Ekim salı. Bugün yarın özel video yok. Bu büyük ihtimal evet 14 Ekim'de yayınlanır. O da 16 Ekim'de yayınlarız. Bir aksilik olmazsa veya da yani 15 Ekim'de ne yayınlayacağız onu bilmiyorum işte. Şimdi Carrasco Zlatan'a, Zlatan Carrasco'ya geçmedi. İbrahimovic Carrasco vurdu. Out. Bu arada Ankara'dan mutlu bir haber geliyor. Başakşehir şu anda 3-0 mağlup durumda Ankaragücü karşısında. Bu bizim beklediğimiz skordu. Bakın Ankaragücü Medipol Başakşehir karşısında 3-0 önde şu anda ama maç 90 dakika, her an her şey olabilir.
Ankara'daki mutlu haberden şu anda bu kadar. Büyük ihtimal offside. Evet, offside. De Jong tekrar Arthur'a doğru ve 7 oldu. Golü atan futbolcu 6 olmuş bu arada. 6-0 oldu. 68. dakikada Beşiktaş yıkılıyor. Diğer maçların skorlarına bakacağız bu videodan, bu maçtan sonra ve artık videonun da sonuna gelmiş olacağız. Nasıl bir sonuçlar bizleri bekliyor? Ya Başakşehir geri dönüş yaptıysa gençler. Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow. Artistik yapalım dedik. O da olmadı. Erken yaptık. Bitir hakem bitir. Bitir hakem bitir hadi. Hadi. Hadi hakem. Maç bitiyor. Maçı kazanıyoruz. Maçın adamı İbrahimovic seçiliyor. Haftanın sonuçları ve liderlik artık bizim oluyor. Şu anda Sivasspor 1 puanla arkamızda. Başakşehir'de 1 puan arkamıza düştü. Beşiktaş ise 2 puanla arkamıza düştü. Liderlik çok, yani liderlik koltuğu çok kızıştı artık. Hemen bir sonraki maçlar kimlerle, onlara bakacağız. Bir sonraki maçlar önümüzdeki hafta Konya ile yapacağız. Konya abi şu an riske atmak hiç istemiyorum. 35. haftalara geçmiş olduk. Hemen şuradan fikstüre bakalım. Sivas Göztepe ile, Başakşehir Alanya ile, Beşiktaş kimle? Beşiktaş ise Ankara Gücü ile yapacak. Bugünkü videomuzdan da bu kadarlık olsun. Çok güzel, çok heyecanlı bir bölüm oldu. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam için de videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.